Hocam çok güzelsin. Rummenigge. Yukarı oynadı hocam Rashford'a. Rashford. Rashford. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz aylar öncesinde bizim bir serimiz vardı. Beni yenebilene elli T L serimiz. Fakat ekonomi uçtuğu için biz buna zam yaptık hocam. Artık bu serimiz beni yenebilene yüz T L. Bu challenge ilk defa izleyenler için söylüyorum, kısaca özet geçeyim. Ben Instagram'dan bir story atıyorum ve bu story'e cevap veren ilk üç kişiyle maç yapıyorum. Ve beni yenebilen varsa aralarından yüz lira hediye ediyorum arkadaşlar.
Zengin oldum sonunda.
Haberiniz olsun. Benim çok zevk aldım, sevdiğim bir challenge. Siz de eğer böyle şeyleri kaçırmamak istiyorsanız da Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Instagram Remzi Kamalak ve bu challenge'ı arkadaşlar gözünüzün önünde canlı olarak yapacağım. Hikayeyi de o şekilde atacağım. Haberiniz olsun. Şimdi telefondan ekran kaydını açayım abi. Direkt hikaye kısmına gidelim. Açtık ekran kaydını, geldik. Oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya beni yenebilene yüz T L serisi yapacağım. Mesaj atan ilk üç kişiyle maç yapıp videoya alacağım. Alacağım. Alacağım da aslında alacağım daha mantıklı da alacağım diyeyim, daha tatlı olsun. Alacağım. Bekliyorum. Tamam. Hikayeyi gönderdik baba. Hikayemde paylaştım. Karşılaştığı adam vefat eden sevgilisinin hareketini yaptı. Aga be, aga be. Şimdi mesaj isteklerinden bakacağım. Çünkü mesajlardan bakmayacağım arkadaşlar. Şöyle geldik. Ayrıca son konuştuğum altı kişinin de psikolog olması benim ne kadar akıl sağlığımın yerinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. O da ayrı bir konu. Başlıca problemlerimiz var da çözeceğiz inşallah. O yüzden de buradan tüm psikologlara da selam olsun. Hatta on Mayıs psikolog günüydü. Hepsine de selam olsun. Bakalım. Bu değil. Abi. Tamam. Birincisi bu. Bu kim la? Tamam. I D at. O psikolog bir dur. I D at. Maça geçelim kardeşim. Tamam, bu tamam. Şöyle geldik abi. Hayda. Oy dur. Oy abi bir durun. Şu. Ben lütfen abi. Tamam. Ay, ya bir dur be psikolog abla. I D at. Ee, biriyle maça ge- yap, maça geçip sonra senle yapacağım. Tamam, bunu da seçtik. Üçüncü kişi Yusuf, dur Yusuf. İsteklerden bakıyoruz bugün. İki saate geldik lan, dur. Nerede? Nerede? Ondan sonra bu Halil. Tamam, Halil de kabul edelim. I D at, iki kişiyle maç yapıp sonra senle yapacağım. Tamam, bu üçü seçtik. Mesaj isteklerine bakalım. Oy oy maşallah maşallah. Bu kadar da sevenimiz var. Hepsine buradan sevgiler. Arkadaşlar attık, tamam. O zaman hemen buraya şey yazıyoruz. Kişiler seçil seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Dur. Uğurlu olsun. Olsun.
Tamam, bunu da attık baba. Hikayemize gönderdik. Hikaye işi bitti. Evet, üç kişiyi gözünüz önünde hepsini seçtim. Bunu da koyarız zaten videoya. O zaman ben bu üç kardeşimle hemen hızlı maçlara giriyorum. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçiyoruz. Kardeşime ekledim. altı dakikalık maçlar olacak. Hızlı bir şekilde güzel maçlara geçeceğine inanıyorum. Bakalım bugün yüz T L'yi kim alacak? Ha şöyle bir durum var mesela. İnsanlar hani böyle ufak beyinliler gaza gelebileceğimi düşünüp böyle hakaretsel şeyler yazıyor. Ben sana şöyle yaparım, şunu yaparım, boynuna dolarım, şöyle böyle. Öyle yapan insanları asla ciddiye alamıyorum. Çünkü beyinlerden şüphe ediyorum arkadaşlar. Ama efendi gibi maç teklif edenlere eyvallah. Saygım sonsuz. Hani maç yapalım mı, sana maç yapmak isterim. Bunlar güzel cümleler. Ama sana şuradan yaparım deyip benimle ilgili fantaziler kuranlar en fazla yorumu siliniyor. Daha sonra abartıya geçtiğinde engelliyor. Yani haberiniz olsun, saygısızlığa gerek yok. Ben yenilmem demiyorum zaten, burada amacım da ne yapmak? İnsanlara ufak tefek hediyeler verebilmek. Akıllı olun lan. Ama bunun üzerine bir like atın bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız. Kardeşim de gelsin artık. Haydi bakayım. Evet, güncelleniyor hocam. Kardeşimiz geliyor. Dodo Cu. O Cu'yu bilir misiniz gençler? Tamam, güzel. Şöyle bakalım kadromuzda Gerrard'ı alalım. Diğerlerini ikinci yarı oynatırız. Rakibin kadrosuna bakalım bir. dört iki bir üç Postecoglou ile oynuyor. Kadrosu sağlammış. Baktığımızda hocam Mbappe'ye uzuncuysa yandık. Yandık. Ama zannetmiyorum. Rosicky orada farklı bir tercih, güzel olmuş. Varane Ramos ikilisiyle de iş yapar. Dakika altı dakika olacak arkadaşlar. Uzatma penaltı yok. Beni yenmesi gerekiyor ödülü kazanmak için. Evet hocam, şöyle bir saatte taktiğe başlıyoruz. Şimdi şöyle bir şey de var. Şimdi bunların hepsi hep takipçi olduğu için benim taktiklerimi de az çok hakimler. Hani bu benim işimi iki kat daha zorlaştırıyor ama eğlenceli olacak. Bakalım kardeşimden nasıl bir maç geçecek. Muhammed Salah aldı bir yaraya. Bak, temkinli ve dikkatli oynayan birisi. Bu güzel bak. Bu bir artı mesela direkt. Görerek oynuyor. Ezbere saçma sapan paslar atmıyor. Güzel, sırt dönük denedi. Burada ay. Tamam Carlos. Şöyle hayır. Hayır. Aga eşekliğimizden gol yedik, farkında mısınız? Eşekliğimizden gol yedik. Sıkıntı yok baba be. Gel keke gel. Gel. Comeback'e atılır mı? Ana! Oyun oğlum, oyun bak rakibi seviyor ha. Kardeşimi de seviyor. Güzel. Ama şimdi toparlanmamız lazım. Mbappe, Rosicky abi, Kaka, Ronaldinho. Çok güzelsin kral. Harikasın. Steven Gerrard, Rummenigge'yi gördü. Rummenigge şöyle kaldırıyor Rashford'a doğru. David Beckham. Şöyle yukarı Kaka'yı gördü hocam. Kaka burada. Rashford el uzatıp kaçmıyor, gördünüz mü? Aa, topu nasıl aldı lan o? Kaka Leite. Ay güzel. Acaba bizim korner taktiğini biliyor mu? Biliyordur lan. İnanıyorum ki biliyordur. Şimdi kral. Deneyelim. Garip bir şekilde oyun şey biraz neyse. Oyunla ilgili bir durum yok.
Hocam Carlos. Ay geldi aldı. Adam biliyor aga. Aa, çocuk çok tatlı oynuyor ama. Dengeli yani. Bakarak görerek oynadığı o kadar belli ki. Ana ana iki oldu. Oğlum comeback gelir mi lan? Maşallah maşallah. İlkten ilkten adam içimize geçti. Olsun, sağlık olsun. Hocam çok güzelsin. Rummenigge şöyle iki bir. Tamam iki bir. Güzel oldu. Hocam şöyle geri oynuyoruz. Herhangi bir santa taktiği olabilir. Ana hareket yaptı la. <laughs> Güzel. Güzel hareketmiş. Sevdim. Ya manyak. Hocam Kaka Leite'ye. Kaka şöyle Rummenigge'yi gördü. Rummenigge Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Haydi comeback gelir mi? Rummenigge. Şöyle yukarıda Rashford'u gördü. Marcus. iki iki. Temiziz, temiziz. Başta bir elimiz soğuktu Allah var ama sonrasında toparladık. Şöyle Rume Gerrard'ı gördü hocam. Gerrard'dan Kaka'ya. Kaka'dan Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford'u gördü. Rashford, Marcus. Ah be, kaçmazdı çiçeğim. Vallahi kaçmazdı. Şöyle Rashford'a, Rashford'dan Rummenigge'ye, Rummenigge Rashford'u gördü. Güzel, temiziz. iki sıfır geriye düştük ama üç ikimizi de bulduk. Golü de izletiyor. Teşekkür ederim kardeşime. İzlemek isteyen geri sarsın aslanım. Evet hocam, ilk yarı baktığımızda kardeşime sağlam oynuyor, biz de sağlam oynuyoruz. Çok tatlı bir comeback var. Hadi Dodo. Dodo bu arada arkadaşlar eski yabani tavuklara denir. Diğer kanalda Ark Survival oynarken orada Dodo buluyorduk. Onu kesiyorduk, oradan biliyor. Hadi bakayım. P U B G izlemek isteyen seven varsa diğer kanalda P U B G videomuz da var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi oy, keşke girseydi lan. Çok zekice bir şuttu. Vallahi helal olsun lan aslanım. Müthiş şuttu. Keşke gireydi. Hocam adam Haaland'ı almış, tehlikeli. Biz Vieira'yı o yüzden geri çekiyoruz. Aynen. Kötü oldu. Kötü oldu ama Vieira toparlar. Geri çektiğimiz Vieira. Hocam burada Rashford'u gördü. Rashford yukarı oynadı Rummenigge'ye. Rummenigge ay al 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 al. Oyun değişikliğine gideceğim bu ataktan sonra. Aldım. Gerrard. Aha. Hayır, Vieira kaçtı Haaland. Çok güzelsiniz kızlar. Oynuyorsunuz. Çok güzel. Beckham. Kaka'yı gördü. Ka Aha. Oğlum Rashford'u boşa çıkardın. Aga be Pavard. O da bak benim gibi temkinli, güzel kaleciye falan da oynuyor. Yani hiç ezber oynamayan çok tatlı bir oyuncu maşallah. Hayır, Haaland'ı kaçırmak yok. Yok. Beckham var. Yok. Öyle bir dünya yok. Hocam Campbell. Gerrard'ı gördü. Gerrard'dan Kaka'ya. Kaka. Rummenigge'yi gördü. Rume. Rashford'u gördü. O da Rume'ye. Ah be. Van Dijk.
Tamam. Beckham. Çok güzel. Çok güzel. Çıksaydı top çok daha iyi olurdu ha. Of ya adam var ya, Mbappe ile gerçekten hareket yapmayı seviyor. Güzel la. Ha, böyle belirli bir oyuncuyla yapmayı çok sevdiği hareketler olan insanları da seviyorum. Güzel yapıyorlar yani. Ben de mesela eskiden Neymar'la çok oynaştım. Gene fantasy kadroyla oynadığımızda oynaşıyorum da. Ya bu da farklı. Zevk işte. Bu oyundan zevk alarak oynamak baba. Aa, aa. Aa, oğlum ne saçma işler dönüyor lan ortalıkta şu an. Aa, güzel faul aldık ha. Güzel yerden faul aldık. Kaleci denerim ama kardeşime de bunu saygısızlık olarak algılama. Ben genelde seviyorum kaleciyle gol atmayı. Şimdi arkadaşlar Haaland'la Torres çok çok tatlı bakıyorlar. Alalım bu ikisini. Hocam Oliver Kahn gel. Bak adamını çekiyor oraya. Çok güzel vurdum ha tam köşeden. Aa, kalem de boş. David Beckham, ah be. Güzel denemeydi, güzel denemeydi, tamam. Hocam Manuel Neuer Gerrard'a doğru attı lan direkt. Gerrard Haaland'a. Haaland şöyle aşağı oynadı Beckham'a. Beckham geri Vieira'ya. Vieira'dan Cruyff'a. Cruyff şöyle Beckham'ı gördü. Sıkıntılı bir top. Beckham Carlos'u gördü abi. Çok kötü bir pas. Arya. Bak Beckenbauer'ı geri çekiyorum. Haaland'la çift pres yaptım. O adamdan o topu nasıl alamadınız ya la? La bir Campbell bir Beckenbauer nasıl alamadın? Ama Haaland işte. Saatte taktiğimiz var mı la kardeşim? Aa, hata yaptım. Aa, çok hata yaptım. Çık. Hayır. Hayır. Haaland bitirme bizi. Kendine gel. Atıyordu lan adam. Dakika seksen dokuz arkadaşlar. Cafu. Cruyff'u gördü. Avantaja bıraksana hoca. Ben giderdim orada. Tamam, güzel güzel. İlk rakibim sağlam çıktı. Tatlı çıktı. Oğlum günün ilk maçını da böyle bir rakiple yapmak istemezdim lan. Biraz daha kolay olaydın. Hayır. No. Ben böyle bir gol yersem. <gasps> Anam. Ben bu golü yemeyi hak ettim. Ben var ya eşeğim eşek. Allah'ım. <laughs> Ben bu golü yemeyi hak ettim. Salak gibi hareketler etti. <laughs> Oy ne maçtı kardeşim.
Cu, Dodo tebrikler. Maalesef ama bizi yenemedin. Eline koluna sağlık kardeşim. Çok güzel oynadın ama ucundan döndün. Harbi direkten döndün ya. Sağlık olsun. Hocam yeni rakibimize geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, diğer kardeşimizdeyiz. Fakat ben kaydı açmayı unutmuşum. Konuşmuşum. Emre kardeşimle maç yapıyoruz. Emre kardeşimin dizilişi bu şekilde. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar ilk kardeşim çok güzel oynamıştı. Her an ne olacağı belli olmuyor. Gerçekten çok sağlam oyuncu çıkabiliyor. E bizim de elimiz soğuk olduktan sonra tokatlanabiliyoruz. Bakalım Emre kardeşim neler yapacak. Ben de çok merak ediyorum Emre neler yapacak. Ama az önce diyorum ya, ucundan yırttık yani. Abi biz de başta biraz saçmaladık. Olabiliyor arkadaşlar. Ama ben çok zevk alıyorum böyle sizlerle maç yapmaktan. Eğleniyorum. Emre'yi bekliyoruz. Ha, Emre başladı şöyle. Rashford yukarı oynadık abi Beckham'a. Bu maçta biraz daha temkinli oynamak istiyorum. Yukarı, ah be kayamadım. Yani az önce kardeşim içimizden geçiyordu. Bakalım ödülü kim kazanacak abi? Bugün yüzü kim alacak? Hocam Rume Rashford'u gördü. Rashford'dan Matthäus'e. Matthäus. Yukarı oynadı hocam Rashford'a. Rashford. Oy! Nece goldür üstad. Çok tatlıydı, bayıldım. Şöyle geri çekelim. Hocam aha Ronaldo. Santa taktiği vardır belki, o yüzden temkinli olacağız abi. Vieira'yı çektik. Adama. Tamam. Bizden mi çıktı yoksa o, o kadar kötü orta açamaz herhalde. Ha, doğru, bizden çıkmış. Haydi haydi baba, çiçek gibi oynayalım. Aha. Hı hı. Tamam tamam, biz de biz de. Şimdi bir gol daha atarsak erkenden bulacağımız bir gol bizi bir tık rahatlatır Emre'ye karşı. Hocam. Aha. Kaka bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge sol ayak plase Peter Cech. Çok güzel. Çok güzel. Rummenigge'nin sol ayak plasesi de fena değilmiş ha. Severiz. Hocam bizim korner taktiğini biliyordur. yüzde yüz biliyordur. Aynen. O yüzden de ona göre hareket etti. Ama biz buna rağmen buna ana. Ana. La nasıl olmalı lan? Hocam aha kötü pas. Vallahi değerlendiririm. <laughs> Rummenigge var ya arkadaşlar, deneyin varsa sizde. Sırtı ön top vermiyor. Topun benden çıkması dünyanın en saçma şeyi olabilir abi. Benden nasıl çıktı o topla? Hocam Beckham. Şöyle gördü Kakaleite'yi. Kaka'dan Rashford'a. Aha. Hocam pas hatası gelir ya. Emre. Emre hata yap Emre. Emre. Ay dalan şut malan şut falan gidiyor lan. Çok güzel gidiyor. Emre'ye direkt korner gol. Belki olur. Ah be çiçeğim. Ah be çiçeğim. Oluyordu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu skor bizim için yeterli değil. O yüzden de gol atmamız lazım. Çok güzel gördü o açıyı. Ay Cafu nereden attın o topu lan? Hocam kalk. Bak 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 izle. Sağlam verkaçlar hayat kurtarır arkadaşlar her zaman.
Kaka Leite. Adamın çehi uzuyor hocam. Adamın çehi çok tatlı. O zaman hocam her zaman bildiğimiz bir söz vardır. Güzel orta gol getirir. yüzde yüz gol. Yani. Yani demiştim arkadaş. Çünkü ortayı milimetrik açtım. Şöyle hocam Vieira'yı geri çekiyoruz. Gavi, hop Neymar, Ronaldo'yu gördü. Ronaldo baba, Beckham. Beckham. Şöyle bıraktı Rashford'a. Rashford. Şöyle kaldırdı Rummenigge'ye doğru. Çok güzel gördü Rume. Rume. Rummenigge. Rummenigge. Şöyle kaldırdı. Rashford vurdu. Aa üç gelirdi. Hocam Patrick Vieira. Aa Messi. Çok güzel. Patrick. Ay dışarı çıktı, tamam. Tekrar diyorum arkadaşlar. Neden korner taktiği yapıyorum? Eğer yapmazsam çok rahat gol atabiliyorum. O yüzden işim zorlaşsın diye taktik yapıyorum. Bakın mesela. Ağzına tüküreyim senin. Al illa böyle mi atalım? Ağzına tüküreyim senin. Var mı başka ağzına tükürülmesini isteyen? Ver ver. Kaka. Hocam gördü Rume'yi. Rume Kaka'yı gördü. Kaka sol ayak. Rashford. Tamam lan. Güzel güzel. Peter Cech. Hocam bıraktı Patrick Vieira'ya. Patrick Vieira. Oo Rume. Aha aldım baba. Aldım. Atarım. Şöyle bıraktım. Çok güzel bir Beckham'a. Ay güzel denedim, güzel. Tamam. Alabilir miyiz? Bir yerde o topa hakim olma şansımız... Aha gol yiyeceğim. Tamam. Hoca bitirdi. Güzel yerde bitirdi. Bakalım. Çok baskın oynamışız. Çok kardeşim heyecan yapmış olabilir büyük ihtimalle. Sağlık olsun gene. Hiç sıkıntı yok. Devam. Devam. Hocam Vieira'yı geri çekiyoruz. Herhangi bir santa taktiğine karşın. Neymar. Vieira. Aha Saka. Ver baba ver. Ver ver ver. Ansu ver topu. Neymar ver topu. Campbell biriniz verir misiniz? Matthäus koş. Allah'ını seven koşsun Matthäus. Aa, adam abi Müslüman değil lan Matthäus. O yüzden koşmamış olabilir. Hocam sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci doktor sakin kalarak atlatabileceğimizi söyledi. Strese gelemiyorsunuz Remzi Bey dedi. Ve bu yüzden de arkadaşlar stres yapmadan erkek gibi şöyle kaldırıp indirerek çapraz boy... Bak. Şu gol sadece Remzi Kamalak kanalını görebileceğim bir gol. Farkındasın değil mi? Selam TikTok. Hocam Ansu Fatih abi. Cafu. Ha. Hocam Cristiano Ronaldo bıraktı Neymar. Aa öyle bir şey yok. Hocam Oliver Kahn üç sıfır öndeyiz şu an. Güzel güzel temiz oynadık. Elimiz de ısındı. Hani Emre kardeşimin şanssızlığı aslında. Bir önceki Dodo kardeşim, gerçek ismini bile bilmiyorum. Hani şöyle söyleyeyim. Elimiz soğukken geldi. Zorladık. Çok da kaliteli oynadı. Ama Emre'ye karşı çıkınca elimiz daha sıcak çıktık. Emre biraz talihsizlik yaşadı. Yani ilk Emre'yle maç yapsak belki farklı sonuçlar da olabilirdi.
Tamam tamam tamam. Tartışılmayacak bir pozisyon. Kendi aranızda kavga etmeyin dedi baba. Garip paslaşmalar sonucu Beckham'da kaldı. Beckham'dan Rashford'a. Rashford'dan Rume'ye. Rume Rashford'a kaldırdı. Rume kaldırdı. Rashford'a. Ra Bak. Oynuyorsun gibi gibi. Tamam. Kaka şöyle bıraktı Rummenigge'ye, bir kaldırma daha olmadı. Kaka Leite. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Senin maaşından keserim Kakacığım. Hocam bak, Beckham'ı niye kaçırır Remzi Kamalak bilir misiniz? Çünkü aa, güzel kurtardı. Şöyle Saka. Abi tamam tamam. Tatlı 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 verir misin mi? Neymar Gavi işbirliği. Aha. Adamın şey ansusunu boşa çıkardık. Oy güzel. Helal olsun. Offside mi? Aga be, offside'miş. Yoksa Trivela orta çok güzeldi. Hocam Oliver Kahn. Hocam Matthäus. Ay. Şşt, sakin olun. Sakin olun. Kızlar kendinize gelin kızlar. İçimden akan yaşlar, sensizim yar, yüreğim sızlar. Aha aha. Bizden biri, bizden biri, bizden biri. Yok mu abi be? Yok mu abi be? Bir kişi be. Hocam David Beckham. Hocam Matthäus. Ah be. doksan dokuz hızım şey var. Şut gücüm var. Bir tanem. Gömçüreydin. Hocam Kaka'yla şu şekilde sakinliğimizi koruyarak Rashford'un önüne doğru dünyanın en çirkin pasını atıyoruz. Kalulu. Kardeşim Emre'cim eline koluna sağlık. Tebrik ediyorum, yüz lira hala cepte kaldı hocam. Güzel bir maç geçti. İstatistiği de hemen görelim. Eline sağlık paşam. Bak, gayet tatlı maçtı. O zaman hemen üçüncü rakibe geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, son maçımıza geçtik. Hala yüz lira kazanan olmadı. Bakalım Halil ne yapacak? Çok güzel iki maç çıkardığımıza inanıyorum. Rakibin kadrosuna bakalım. Vay, Zerbi oynatıyor. Icon Legend kardeşimin tatlı bir kadrosu var. İş yapacak bir kadro ama sol bekte fark yapmaz be. Hele de Legend Park hiç yapmaz paşam be. Üzer yani, bizi üzer, haberin olsun. Hadi bakalım Halil'le maçımıza yapalım. Ben de meraklıyım. Halil bizi patlatabilecek mi? Siz de böyle challenge'lara katılmak istiyorsanız Instagram'ı takipte kalın arkadaşlar. Remzi Kamalak. Saçma sapan storyler atıyorum, onları da izleyebilirsiniz yani. Böyle garip garip şeyler peşindeyim yani. Evet hocam başlıyoruz. Halil'in bir santla taktiği olabilir. Bu yüzden ne? Ne olur ne olmaz diye Vieira'yı geri çekip çift pres yapıyoruz. Önden adam gönderiyoruz. Vieira geride beşinci defans olarak kalsın. Ha, patlamak istemiyorum. Sanda taktiği yok sanırım. Aynen. Ama Vieira hala geride olsun. Aha, içinden geçmesi bak. Bu benim planlarım arasında yoktu. Şöyle Beckham var. Beckham'ı gördü. Rashford. Hocam Beckham Vieira'yı gördü. Rume el kaldırdı. Rume koşar. Rume indi aşağı, Rashford'la koşar.
Beckham bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Beckham'a. Aha vuramadık. Aa şans anı. Bırak topukla. Çarptı çarptı gene bizde. Gene bizde. Bu da bizde. Matthäus. Ay çe. Neler yaptın tamam. Halle direkt kornerden yesin var. Ah be. Güzel vurduk güzel tamam. Şöyle Campbell indirir misin? Matthäus bıraktı Vieira hocam. Vieira Beckham'ı gördü. David Beckham. David Beckham. Ah be tamam. Ama ben böyle kaşınıyorum. Halil bizim içimizden geçebilir. Bu yüzden de birazcık şey yapsak. Şöyle mesela. Şöyle bir... Yok baba yok. Cruyff'un plasesi daha iyi de Kaka'nın da sert şutu daha iyi işte. Direkt Neymar'a gider mi o top ya? Gitti bile maşallah. Güzel gördü. Hocam bak Kaka'yı geri çekiyorum. Campbell kaçsaydı eğer zaten Kaka onun arkasını desteklemişti. Böyle bir defans anlayışıyla çok rahat çıkabildik. Rashford'la beraber hatta. Tamam. Şu an topu bizim almamız lazım. Garip bir pas. Garip bir pas. Beckham. Bıraktı hocam Vieira'ya. Vieira. Matthäus'u gördü hocam. Matthäus. Şöyle Kaka'yı gördü. Aa Rume. Kaçtı. Plaseyi vurdu. Dış plaseyi. Gol. Orada işte bana çift pres yapması onu bitiren nokta oluyor. Ama kardeşim güzel maşallah. Güzel. Yani çok güzel açıkları görebiliyor. Ama açık vermedik şu ana kadar şimdilik. Aha. Çok güzel. Ay Beckham'ı çekmiş bak zekice. Şöyle Matthäus. Park Beckenbauer. Campbell Kaka'yı gördü. Orada niye onun adamı yok lan? Ya ben Zerbi'nin bu şeyini sevmiyorum. Çok güzel. Yani orada aşıttırdım arkadaşlar. O yüzden çok fazla bara bastım. Çünkü kalecinin üzerime geleceğini biliyordum. Ha tamam. Devam. Devam. Sayın Halil. Devam. Hop. Aldım. Beckenbauer bıraktı Rashford'a. Aha. Bak bak Rume yine boş, gördün mü? Aa. Koşar halde olmadığı için gelmedi. Hop uzun top da kanka, uzun top atacağı son insan bence şeydir ya, Van Basten'dir. Çok güzel boşluk gördün. Haydi. Güzel. Çok güzel gol. Tatlı gol. Eline sağlık Halil. Ben sana iki gol attım. Ne? Gol sevinci yapmadım ki. Aa, derdi ne acaba? Neyse kardeşim yanlışlıkla yapmıştır diyelim ya. Yani keşke sonumuz olmasaydı böyle diyoruz. Devam ediyoruz hocam. Devam ediyoruz. Out. Oynayalım bakalım. Halil şu an bir gol daha attırasım var. Yanlışlıkla mı yaptı, bilerek mi yaptı diye. Vallahi bak ciddiyim. Ama garip ya. Gol sevinci niye takıyorsun diyorlar da. Hani ben sana yapmamışım. Bu demek ki baba ben sana saygı duyuyorum demek. Hani ha, ben gol atmadan o gol atsa eyvallah. Tamam sıkıntı yok. Ama ben iki gol atmışım. Bu da ne demek onun yaptığı, ben sana saygı duymuyorum demek.
Hani Zico hadi bakalım. Atsın ya, lütfen atsın. Şöyle vur, ilk yarı biter şöyle, tamam. Güzel oldu. iki bir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok hocam. İlk yarı baktığımızda ortada bir futbol var. Biz ofansif anlamda bir tık daha üstünüz. Ali kardeşim de güzel oynuyor. Bir Santa taktiği yazmayı planlıyorum ama haberiniz olsun. Hemen oyun başladığında Santa'ya döneceğim. Hocam şöyle şöyle inceleyip sık dokuduktan sonra şöyle şöyle aga be, avantaj faulümü verseydi keşke. Orada Rashford'un dengesi kayboldu. Biz geri Rashford oynadık. Cafu bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford'a. Aa, offside miymiş? Demek ki bunun şey hücum çizgisi önde. Baksana direkt iki oyuncu birden ileri doğru atak yapıyor. O zaman ara pasından ziyade kısa paslarla çok daha rahat geçeriz gibime geliyor. Aa, o sırt dönük ne kadar güzel geçti lan o top. Vieira hocam Beckham'ı gördü. Beckham şöyle Rashford'u gördü. Rashford. Aa, gene öldü Rashford. Bu çocukla ne zaman verkaç yapmaya çalışsam ölüyor ya. Bak küllerinden doğuyor şu an. Gerçekten yazık oldu ya. Rashford sol ayak. Orada o kadar sıkıştı ki oyun. Biriyle vurmam lazımdı. Dakika elli yedi, az son oyuncu da değiştirelim. Yok öyle bir şey yok Halil'cim. Şöyle. Hocam aha bende. Vallahi çok güzel gördüm. Tamam Beckham. Beckham geri çekiyoruz. Campbell Cafu'yu gördü hocam. Cafu. Şöyle Matthäus'u gördüm. Matthäus. Kaka'yı gördü. Kaka. Aha. Aha. Çalım atayım dedim he. Çalım atayım dedim. Rashford atmadı. Peki Neymar. Hocam David Beckham. Hocam Rashford'u gördü. Hocam Rummenigge'yi gördü. Aa, ben verkaç yapayım dedim ne? Ay Halil ay. Hocam Kaka'yı gördü. Şöyle Zico'ya geldi. Zico Vieira şöyle Rashford'u gördü. Marcus Rashford gidiyor. Marcus Rashford. Çapraz bacak dönüşünü niye yapmıyor ki o? Halil ne yapıyorsun Halil? Halil, Halil. Demek ki adam hırslı. Bak bir daha gol sevinci yaptı. Bu sefer yapmadı. Allah Allah. Tamam. No problem baba. Ona da peki Halil. Şöyle yapalım. Torres, Cruyff. Geri diyelim. Geri diyelim. Hocam bir Santa taktiği yapalım mı? Torres, Vieira, Cruyff. Şöyle Torres'i gördü. Torres'ten Haaland'a. Haaland'da tekrar Torres'e. O da Haaland'ı gördü.
Çok güzel. Aha çarptı. Çarptı. Bizden biri var mı? Matthäus alır o topu. Aa çok güzel geçti. Beraberliği yakalar mı lan buradan? Tamam. Aa, lan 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 top nerede kalıyor? Baba baba baba. Haaland şöyle offside. Adamın defans çizgisi çok önde. İlk pasında bak, defansa bak. Nasıl koşturuyorlar geri. Manyak, orada defans mı yapılır? Hocam Maldini, şöyle Vieira'yı geri çekiyorum. Çektim, Levan'ın sırtına oyuncu verdim. Tekrar Vieira'yı çektim. Orada Vieira'yı ne, neden çektiğimin mantığını anladınız zaten arkadaşlar. Çok güzel. Haaland bıraktı Torres'e. Torres. Haaland Torres ikilisi oynamıyor desem size ne anlarsınız? Ya bak bir maç değil birkaç maçta bu ikiliyi oynatamadım bir türlü. Hocam Haaland. Haaland gidiyor. Haaland, Beckenbauer var. Haaland. Kaymana gerek yok da Halil be. İyiydi iyiydi. Tebrik ederim. Güzeldi Halil. Ama Halil diğer kardeşlerimden çok daha hırslı. Yani yenmek için her şeyi yapan bir mantıkta. Hocam bir iki kişiye birden çalım. Güzel pozisyonda hocam, maçı bitirmezsen sevinirim. Bitirdin. Eline koluna sağlık Halil kardeşim. Senin de. Bu maçta dört iki bitti. Maç istatistiklerine bakalım. Evet, böyle bir maç oldu. üç maç yaptık. üçü de çok tatlıydı. Çok tatlı üç kardeşimle. Elinize kolunuza sağlık. Güzel de anı biriktirmiş olduk. Fakat kimse yüz lirayı kazanamadı. İlk kardeşim çok fazla yaklaştı. Fakat o da şanssızlığa direkten döndü. Sağlık olsun. Böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.